GümüşKanatlıBalık. Bir zamanlar denizin derinliklerinde yaşayan çok özel bir balık vardı. Bu balığın adı Luma idi ve diğer balıklardan farklı olarak pulları gümüş gibi parıldardı. Güneş ışığı suya her vurduğunda Luma'nın pulları sanki yıldızlar gibi ışıldardı. Herkes ona hayranlıkla bakardı ama Luma hep yalnızdı. Çünkü bu parlak pullar onu diğer balıklardan uzaklaştırmıştı. Bir gün derin denizlerin karanlık bir köşesinden gelen bir söylenti duyuldu. Deniz krallığının en güzel mercan resifinde bir mavi inci gizliydi. Bu inciyi bulanın bütün dilekleri gerçek olacaktı. Luma her zaman istediği bir şeyi gerçekleştirebileceğini düşündü. Keşke diğer balıklar gibi sıradan olabilsem, böylece benimle arkadaşlık ederlerdi. Luma, incinin peşine düşmeye karar verdi. Yolculuğu sırasında karşısına birçok zorluk çıktı. İlk olarak ona yol göstermeyi teklif eden yaşlı bir ahtapotla tanıştı. Ahtapot bilgeliğiyle meşhurdu ve Luma'ya şöyle dedi. İnciye ulaşmak kolay değil, cesaret, sabır ve yardımseverlik gerektirir. Bu yolculukta her şeyin değerini anlayacaksın. Luma, ahtapotun sözlerini dinleyerek yola devam etti. İlk durak, dikenli mercanlarla kaplı tehlikeli bir geçitti. Bu geçitte kuyruğu mercana takılmış minik bir denizatı gördü. Luma, parlayan pullarını kullanarak mercanları dikkatlice aydınlattı ve denizatını kurtardı. Denizatı ona teşekkür ederek şöyle dedi. Senin ışığın karanlıkta yolumu bulmamı sağladı. Eğer yardımına ihtiyacın olursa beni çağır. Daha sonra Luma, karanlık bir mağarada kaybolmuş bir yengeçle karşılaştı. Yengeç yolunu bulamıyordu çünkü mağaranın içi tamamen siyahtı. Luma ışıldayan pullarıyla mağarayı aydınlattı ve yengeci güvenli bir şekilde çıkışa götürdü. Yengeç Luma'ya minnettarlıkla şöyle dedi. Eğer zor bir durumda kalırsan beni ara, sana borcumu ödeyeceğim. Sonunda Luma, mavi incinin saklandığı mercan resifine ulaştı. Ama inciyi koruyan dev bir deniz yılanı vardı. Yılan inciyi isteyen herkese saldırıyordu. Luma cesurca öne çıktı ve parlayan pullarını kullanarak yılanın dikkatini dağıttı. Tam o sırada kurtardığı denizatı ve yengeç yardıma geldi. Denizatının hızlı hareketleri ve yengecin güçlü pençeleri sayesinde yılan geri çekildi. Luma inciye ulaştı ve dileğini diledi. Keşke diğer balıklar gibi olsam, böylece arkadaşlar edinebilsem. Ama tam o anda inci ışıldadı ve bir ses duyuldu. Gerçek dostluk dış görünüşte değil, kalpte yatar. Senin parlayan pulların, yardımseverliğin ve cesaretin seni zaten özel bir arkadaş yapıyor.
Luma o anda kendi değerini anladı. Pullarının parıltısı sadece bir dış görünüş değil, içindeki iyiliğin bir yansımasıydı. İnci Luma'nın dileğini yerine getirmedi ama ona en büyük armağanı verdi. Kendine olan güven ve birçok yeni dost. Artık Luma yalnız değildi. Parlayan pulları dostlarının yüreklerinde de ışık yakmıştı. Ve o günden sonra Luma'nın hikayesi denizlerin dört bir yanında anlatıldı.